Arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çubuk kraker yapacağız. Malzemeleri gösterelim. İlk önce bir paket margarinimiz var. Yarım paket kabartma tozumuz var. iki yemek kaşığı sirkemiz var. iki tatlı kaşığı şeker, bir çay kaşığı tuz, bir yumurtanın sarısı, bir çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı süt, çörek otu ve unumuz var. Hazırlışına geçelim. Önce margarinimizi içerisine atıyoruz. Sütümüz, sıvı yağımız, iki yemek kaşığı sirkemiz, iki tatlı kaşığı şekerimiz, bir çay kaşığı tuzumuz ve kabartma tozumuz. Bunları önce eritelim. Aldığı kadar un vereceğiz. Unumuzu ekliyoruz. Alabildiği kadar un ekleyeceğiz. Evet, hamurumuzu yapacağız. Şimdi şekiller vereceğiz. Önce bir yağlı kağıdımızı indiriyoruz öyle.
Böyle tekrar yağlı kağıdı seriyoruz. Baklava yardımıyla açıyoruz. Böyle kebap şişimiz var. Bununla böyle şekiller vereceğiz. Çubuklu krakerlerimiz pişti. Bakın iki tepsi çıktı bunlardan. Böyle. Bakın ne kadar çıtır çıtır. Eğer videomu buraya kadar beğendiyseniz lütfen abone değilseniz abone olun. Yorum yapın, beğeni yapın lütfen. Destek amaçlı mutlaka denemelisiniz.